Elit Joker kartları oyundan kaldırılıyor ve bütün oyundaki kitaplar da aynı şekilde oyundan kaldırılacak. Yeni bir para birimi kristaller gelecek ve yeni 16. kart seviyesi güncellemeyle birlikte gelecek. Arkadaşlar, kitapların enderliklerine göre size ödüller veriyorlar. Sizin Kral Kulesi seviyenize göre değişiyor. 14. Kral Kulesi oranları şunlar arkadaşlar. Sıradan kitap 5500 sıradan joker kartı çevriliyor. Ender kitap için 1000 tane ender joker kartı çevriliyor. Destansı kitap için 130 tane destansı joker kartı çevriliyor. Efsanevi kitap için de 14 tane efsanevi joker kartı çevriliyor. Eğer kitaplar kitabınız varsa 13 kral seviyesindeyseniz 3200 elmas alacaksınız. 14 kral seviyesindeyseniz 4400 elmas alacaksınız. 15 kral seviyesindeyseniz 6000 elmas alacaksınız arkadaşlar onun yerine. Büyülü para da oyundan kaldırılıyor. Eğer büyülü paranız varsa 14. kral seviyesinde 60.000 altın, 15 kral seviyesinde 120.000 altın alacaksınız. Gelelim en önemli konulardan birine, elit joker kartların kaldırılması. Şimdi elit joker kartlar kaldırıldı arkadaşlar. Yani 14'ten 15'e yükseltirken artık elit joker kart değil, normal kart biriktirmeniz gerekiyor. Onları az sonra anlatacağım. Şimdi önce şunu bir anlatalım. Elit joker kartlarınız hesabınızda varsa bunlar oyundan alınacak server tarafından. Elit joker kartlarınız gidecek. Onun yerine elmaslarınız gelecek. Elmaslarla abi hiçbir şey yapılmıyor, sadece emoji alınıyor diyebilirsiniz. Onun da çeşitliliğini arttıracaklarını söylüyorlar. Yani ne bileyim kart falan da satın alabileceğinizi, güzel bir ekonomi yaratacaklarını söylüyorlar. Şimdi beyler, evet, güncellemeyle 16 seviyeye gelecek. Siz şimdi diyorsunuz ki ben kartlarımı basayım ki daha zor basılmasın ileride güncellemeden sonra. Tamamen böyle bir şey yok. Sakın altınlarınızı ve kartlarınızı harcamayın abi. Şimdi normalde seviye 13 sıradan kartı 14'e yükseltirken 3000 sıradan kart vermeniz gerekiyor. Bu güncellemeden sonra 2500'e kadar düşüyor. Şimdi seviye 14 sıradan kart 5000 isterken güncellemeden sonra 3500 kart isteyecek. Seviye 15 için 5500 kart, seviye 16 için 7500 kart. Şimdi hem altın olarak ucuzlayacaklar hem de arkadaşlar kart maliyetleri daha az olacak yükseltmeniz için. Yani işte 16 seviye geliyor deyip panik yapıp kartlarınızı yükseltmeyin. Altınlarınızı harcamayın arkadaşlar. Ender kartlarının seviyesi için gereken kartları da bu şekilde tabloladım. Bunları kontrol edebilirsiniz durdurup. Destansı kartlarında yükseltmesi için gereken kart sayıları ekranda yazıyor arkadaşlar. Eskisi güncellemeden önceki olan versiyonu, yenileri de zaten güncellemeden sonra olacak değişiklikler. Efsaneviler de bu şekilde arkadaşlar. Tasarruf için zaten çoğu enderlikteki karta izin veriyorlar. Son olarak da şampiyon kart yükseltmesi için gerekli sayılar bunlar. 12. seviyeden sonra yükselteceğiniz her kartın maliyeti altın olarak düştü arkadaşlar. Normalde 35.000 altın ödemeniz gerekirken 25.000'e düşmüş. Zaten 16. seviyenin, 15. seviyenin gördüğünüz gibi altın yükseltme maliyetleri yazıyor. 11 seviye altı hiçbir şekilde ucuzlamadı. Sadece 12 seviye ve sonrası için değişti bu fiyatlar.